Keops piramidi yani Büyük Piramit bir mezar mı yoksa bir makine mi? Piramidin altından yapılmış kayıp tepe taşı bir anahtar mı? Büyük piramidin içinde frekans ölçümleri neden 80 katına çıkıyor? Hieroglifler bize ne anlatıyor? Firavunların dünyalar arası yolculuğu gerçek miydi? Gizemlerin izini sürmek için Mısır'a gidiyoruz. Antik Mısır inanışında Nil'in doğusu hayatın, batısı ise ölümün diyarı. Mezarlar batı kıyılarına, tapınaklarsa doğu kıyılarına inşa edilmiş.
Turkish İstanbul. Ramses.
Ramses.
Turkish İstanbul.
Mısırlılar eski dinlerini hala yaşatıyorlar. Önce Hristiyanlığa, sonra Müslümanlığa geçmiş olsalar da eski dinlerinin sembolleri günümüzde bile her yerde. Mısırlılar için en önemli sembollerden biri Ankh. Kelime anlamı hayat. Ankh ölümsüzlüğü temsil ediyor. Bütün tanrılar elinde Ankh taşır. Çünkü onlar ölümsüzlüğün sırrına sahiptirler. Tanrısal varlıklar ölümlü bedenleri konak olarak kullanır. O beden yaşlandığındaysa yeni bir bedene geçiş yaparlar. Bu tema Hollywood filmlerinde de işlenmiştir. Şimdi piramidin içine giriyoruz. Ama üçgen şekilde yapılmış piramidin orijinal girişinden değil, asırlar önce mezar hırsızlarının duvarda açtığı delikten geçiyoruz. Çünkü orijinal giriş yetkililer tarafından kapalı tutuluyor ve kimsenin geçmesine izin verilmiyor.
Ay bu da Harrison Ford'un filmi gibi. Neydi o, Indiana Jones? Indiana Jones filmindeki gibi hissettim kendimi ya.
İnanılmaz sıcak, nem var. Nefes almak çok zor burada.
Gelebildiniz mi?
Geldik sonunda.
Survivor.
Burası piramidin merkezindeki, Keops piramidinin merkezindeki kapı. Ama tabii şu an içi boş. Muhtemelen zamanında yağmalanmıştır. Kim bilir kaç yüzyıl veya kaç bin yıl önce. Tanrı Osiris öldükten sonra Horus olarak geri dönmüştür. Osiris'in bedeninden alınan bir parçayla yeni bir kopyası yapılmış. Bunun için tanrıça Isis'in rahmi kullanılmış. Sonra Osiris'in bilinci yeni bir bedene geçiş yapmış ve adı Horus olmuştur. O hem babadır hem oğuldur. Günümüzdeki Hristiyanlık inancı da buradan doğmuştur. Güneş tanrısı Horus'un doğum tarihi olan 25 Aralık bile İsa peygamberin doğum günü olarak kabul edilir. Horus, Osiris'i öldüren Set'le her gün savaşır. Güneş doğarken Horus kazanır, batarken de Set kazanır. Peki Mısır tanrıları bedenden bedene bilinç transferini nasıl yapıyordu? Büyük piramidi bu işlem için bir makine olarak mı kullanıyorlardı? Bu transfer işlemi ölümsüzlüğün sırrıydı. Aynı inanışa tüm mitolojilerde rastlayabiliriz. Örneğin Hint mitolojisinde göklerden gelen tanrılar ölümsüz bilinçlerini ölümlü bedenler arasında transfer ediyorlardı. Ve bu işleme avatara diyorlardı. Kullandıkları bedenlerin adı ise avatardı. Çünkü bu evrende her şey bozulup yok olmaya mahkumdur. Bu bir fizik yasasıdır. Ama bilinç bu evrene ait değildir. Çünkü kütlesi yoktur. Hem bu evrende hem de ötesinde var olabilir ve yok olmaz. Örneğin Hint inanışındaki Buda, Krishna'nın 16. avatarıdır. Buda, Mısır'ın Horus'una benzer. Çünkü o da babasız doğmuştur. Annesi Maya uykusunda hamile kalmıştır. Toplumundan ayrılmış ve bir ağaca tutunarak doğum yapmıştır. Hristiyanlığın kökenini burada da görürüz. Hatta Kur'an'da da Meryem'in toplumundan uzaklaştığı ve İsa'yı bir hurma ağacına tutunarak doğurduğu yazılıdır. Anlaşılmaktadır ki bütün kadim bilginin kaynağı tektir.
Milattan sonra 2. yüzyılda yaşamış Mısırlı tarihçi Manato 3 ana dönemden bahseder. Bunlar Tanrı Krallar dönemi, Yarı Tanrı Krallar dönemi ve İnsan Krallar dönemidir. Tanrı Krallar on binlerce yıl yaşayan ve hükmeden varlıklardır. Tıpkı Sümer tanrıları gibi. Toplam hüküm sürdükleri dönem 200 bin yıldan fazladır. Yani günümüzden 5000 yıl önce kurulan Mısır medeniyetinin çok daha eskiye dayandığını söyler. Bu da bizi kayıp Atlantis dönemine götürür. Platon'un 12 bin yıl önce sona erdiğini anlattığı Atlantis dönemine. Buzul çağının sona ermesiyle birlikte denizlerin taştığı ve dünya haritasının değiştiği dönemin öncesine, karanlık çağlara. Bu durum piramitlerin sanılandan çok daha eski dönemlere ait olabileceğini düşündürür.
Academic community going to accept the fact the pharaohs of the fourth dynasty did not build the Great Pyramid? Look, look.
Well, who do you think built the pyramids?
I don't have any idea who built them. I mean, that...
Men from Atlantis? Or Martians, perhaps?
Eğer büyük piramit bir makine idiyse onun anahtarı elektron adı verilen bir alaşımdan yapılmış tepe taşıydı. Elektron %75 oranda altının ve %25 oranda gümüşün eritilip karıştırılmasıyla elde edilen bir alaşımdır. Lidyalılar da paralarını bu şekilde basmıştı. Tarihte ilk basılan paralar sanıldığı gibi saf altın değil, elektron olarak üretildi. Tarihçi Homeros, İlyada destanında Yunan tanrılarının elektrondan yapılmış taç, zırh ve silah gibi malzemeler kullandığından bahseder. Günümüzde kullanılan elektron ve elektrik kelimelerinin kökeni de buna dayanır. Bu maden aynı zamanda bir süper iletkendi. Büyük piramidin altın başlığının şu anda nerede olduğu bilinmiyor. Milattan önce 17. yüzyılda piramitleri yağmalayan Hiksoslar döneminde kaybolduğu tahmin ediliyor. X-Men Apocalypse filminde binlerce yıl yaşındaki bedeni ihtiyarlamış bir tanrının yeni bir bedene geçiş yaptığı teması işlenmişti. Bilinç transferi için bir süper iletken olan altın kullanılıyordu. Günümüzde küresel finans sistemi köklerini Antik Mısır'a dayandırıyor.
Ve 1 doların üzerinde henüz yerine yerleşmemiş olan altın tepe taşı ile piramidin bir gün yeniden çalıştırılacağını resmediyorlar. Piramidin tabanındaysa Roma rakamıyla 1776 tarihi yazılı. Bu tarih Yeni Atlantis olarak adlandırılan Amerika'nın bağımsızlık bildirgesinin tarihi ama aynı zamanda Illuminati'nin kuruluş tarihi. Bu sembolizme göre ölümsüzlük, yani tanrıların dünya hakimiyeti yeryüzünde tekrar gerçekleşecek. Mısır tapınaklarından alınan dikili taşlar dünyanın büyük şehirlerine dağıtılmıştır. Bu, güneş dinine bağlı yöneticilerin asırlardır dünya üzerindeki hakimiyetlerinin işaretlerinden biridir. Bütün mitolojilerde kutsal alanlar, tanrıların dünyaya geçiş için kullandıkları boyut kapılarıdır. 146 metre yüksekliğinde olması gereken Keops'un şimdiki yüksekliği 138 metre. 8 metrelik kısmı yok. Bu da bize elektron tepe taşının tonlarca ağırlıkta olduğunu düşündürüyor. Günümüzden 4000 yıl önce Nil Nehri piramitlerin önünden geçiyordu. Büyük piramidin doğu tarafında güneş panellerini andıran bazalt taşından yapılmış geniş bir yüzey bulunuyor. Buranın bir tapınak olduğu iddia ediliyor ama ortada hiç sütun yok ve bazalt kayaları buraya en yakın 48 kilometre uzaktaki Cebel el Katran'da bulunuyor. Bu büyük taşları neden buraya taşıdılar? Neden Keops piramidinin tepesinde altın ve gümüşten yapılma devasa bir başlık bulunuyordu? Neden tüm kral mezarları semboller ve hierogliflerle doluyken piramidin içinde tek bir sembol bile yok? Krallar Vadisi'ndeki mezarların hepsi saray gibi geniş ve yüksek koridorlara sahipken piramidin koridorları neden ancak 1 metreden kısa boylu birinin rahat geçebileceği şekilde yapılmış? Eski Mısır'ın kralları Luxor'daki Krallar Vadisi'ne gömülüyordu. Bu mezarların hepsi yer altında. Çok sayıda keşfedilmiş ve keşfedilmeyi bekleyen mezar var. Klasik tarihçiler şuna inanıyor. İlk mezarlar piramitlerdi ve sonraki dönemlerde hırsızlardan korumak için mezarları yer altına gizlediler.
Ama bu teori mantıklı görünmüyor. Çünkü bu mezarların büyük, gösterişli girişleri var. Yani gizlememişler.
Kazılar devam ediyor. Burada 65 tane kralın mezarı bulundu. Bunların tabii gömülürken hepsinin hazineleriyle birlikte gömülüyor. Ama hazineleri bugüne ulaşan sadece Tutankamun var. Tutankamun bulunduğunda bayağı sükse yapmıştı bütün dünya medyasında. O yüzden en medyatik, en popüler firavun Tutankamun. Ama diğerleri de var. Şimdi eğer bunların soyulmasını istemiyorsanız, mezar yerlerinin bilinmesini yer altına gömmüşsünüz ya, o zaman niye hepsini aynı yere gömüyorsunuz? Soygunculara açık davet. Demek ki bu yani klasik tezlerin dışında başka bir mantık işlemiş o dönemler. Piramitlere gidip baktığımız zaman 3 tane büyük piramit var orada. Ve irili ufaklı birçok piramit Gize Vadisi'nde ve koskoca yapının içerisinde bir evet lahit var. Boş lahitler var ama bunların içerisinde cesetler mi vardı? Başka bir şey mi vardı? Ahit sandığı mı vardı? Ya da bedenden bedene bilinç transferi, yani eskilerin avatara dedikleri bir şey mi yapmaya çalışmışlardı? What are you doing here? Excavation for a new discovery? New grave? Yeni bir kral mezarı olduğunu düşünüyorlar burada. O yüzden kazı yapıyorlar. Bulurlarsa o zaman 65. kral mezarı burada pardon 66. Zaten buradaki taşlardan belli. Altında bir yapı varmış. Örülü duvar gibi bir şeyler var.
Nasıl inşa edildiği bugünün teknolojisiyle bile anlaşılamayan bu devasa yapılar birer mezar olarak mı inşa edildi? Hiç öyle görünmüyor.
Hakan, şimdi piramidin kalbinde miyiz?
Oo, 34 bin inanılmaz bir frekans var burada. 44, 78, 84 inanılmaz bir frekans.
Her cismin bir titreşimi yani frekansı vardır. Piramidin dışında 0-1 aralığında gerçekleşen frekans ölçümleri kral odasındaki lahitte 80'e kadar çıkıyor. Gize'deki piramitlerin bu dünyanın mantığına uymayan şekilde yapıldığı kesin.
Öyleyse ne sebeple yapıldılar? Cevap aslında basit. Piramidin içindeki boş lahit cesedi muhafaza etmek için değil, diriltmek için yapılmış. Mısır inanışı zaten bunu anlatıyor. Kralların kavrayamadığımız bir tekniğin kullanılmasıyla ölümden sonra ölümsüzleştikleri ve tanrıların onlara ölümsüzlük anlamına gelen ankh verdiği diğer bütün tapınak ve mezarlarda açıkça anlatılmış.